Evet, herkese merhaba. Desen tasarım dersinde Accurate 4 programını kullanıyoruz ve desen tasarımı yapıyorduk. Şimdi bugün desen nasıl işlenir onu göstermek istiyorum. İşlemeye ilk önce kumaşı kasnağa takarak başlıyoruz. Biz tabii eğitim ortamında sadece öğretmek maksatlı, işlem uygulaması öğretmek maksatlı çalıştığımız için böyle kasnağa düz bir kumaş takarak işlemelerimizi yapıyoruz genelde. Eğer bir kesit, giysi kesitini yapacaksak da zaten giysi kesitinin kalıbına göre deseni çalışıp ona göre işlememizi o kesit parçayı, kestiğimiz parçayı telaya sabitleyerek uygulama yapıyoruz. Şimdi nakış telamız var. Bu tabii biraz ince bir tela. Normalde daha kalın, yapışmayan bir tela, nakış makinesinde kullanılan tela. Normalde giysilerdeki telalar yapışır ve giysiye bir form kazandırmak için, sertlik kazandırmak için, dayanımını arttırmak için kullanılır. Nakışta da altta destek olması açısından tela kullanmayı tercih ediyoruz. Kullanılmayan kumaşlar var mı? Benim kullanmadığım durumlarda oldu, bir sıkıntı olmuyor. Ama usulen tela kullanılıyor prensipte. Kumaşı kasnağa takıyoruz. Kasnağa takarken ben dediğim gibi şöyle düz bir kumaş mandallarla tutturuyoruz. Kumaşın gergin olması gerekiyor. Eğer kumaş, şu an ben esnemeyen bir kumaş kullanıyorum. Çünkü daha rahat öğrenci işlerinde hareket edebiliyorum. Kumaşı kasnağa takarken de kasnağın şöyle kenarlıkları var. Ben biraz bölümlendirdim. Şu kenarlık kısmında bu oluklara mandalları takarak kumaşı sıkıştırıyoruz. Hemen bir kenarınkini sıkıştırayım. Böyle mandala yakın mesafeden takarsam biraz daha kolay olacak. Biraz kuvvet uygulamak gerekiyor. Evet, takabildim. Kumaşın gergin olması, makine sürekli sağ sol veya yukarı aşağı hareket ettiği için eğer kumaşı gergin takmazsam toplamalar, büzülmeler olabiliyor. O yüzden gergin takmayı böyle, hatta şöyle dokunduğumuzda o gerginliği hissediyoruz kasnaktaki. Gerginlik olmasını tercih ediyoruz. Şimdi ben şu üst kısmı da biraz sonra mandalla sıkıştıracağım ama makineyi şöyle göstereyim. Bizim makinemiz 4 kafa bir makina. Bu daha çok hani kafa sayısı 9, 14 yani artabiliyor. Her kafanın bakın üzerinde zaten 1, 2 diye böyle numaraları var. Her bu çalışma ünitesinin bir çalışma alanı var. Kasnak üzerindeki, yani şu gördüğümüz kasnak üzerinde bir çalışma alanı var. Bu çalışma alanı da makinalara göre ve kasnak boyutlarına göre değişebiliyor. Benim verimli çalışma alanım 68'e, yani normalde 70'e 40 çalışma alanı ama sağ sol işleme, yani iğnenin hareketinden kaynaklı olarak kenar boşluklarını da düşünerek ben tedbiren 36-38 maksimum genişlikte ve 68 uzunlukta çalışma alanımı planlamaya gayret ediyorum. Yani desenlerimi o ebatlarda en fazla çalışıyorum. Makinenin böyle her çalışma ünitesinin bir düğmesi var. Yani hepsini birden çalıştırmak zorunda değilsiniz. Hangisini açarsanız o çalışma ünitesini çalıştırıyorsunuz. Yukarı bakın, şurada da iğneler var. Bu 9 iğneli bir makina. Hangi renk iğneyi hangi iğneye takıyorsanız, şurası biraz daha renkli. Üst kılavuzlardan iğne ipleri geçirerek ipi, bu pullar var. O pullardan geçirerek iğneye kadar ipi getirip takıyoruz. Yani bir üst ip bir de alt iple çalışıyor. İki iple çalışıyor bu makina. Üst ip ve alt ip. İp sayısı, iğne sayısındaki tabii ki ip sayısı bizimki 9 ipe kadar çalışabiliyor da söylemek istediğim o dikişi ya da nakışı oluşturacak unsurlar bir üst ip bir de alt ip. Alt ipi de aynen düz dikiş makinelerindeki mekik masura, yani bir çağnoz var. O çağnozu mekik ve masura takıyoruz. O şekilde alt ipte hani normal kullanımda oluyor. Alt ip ve üst ipini kullanıyoruz. İpimiz, ben lila renk bir ip kullandım. Hani ip taktım. Zeminim koyu renk, hani belli olsun, açık renk işleme yapacağım. Zeminim koyu renk. Şimdi deseni nasıl okutacağız onu göstereceğim. Deseni makineye okutmak için şöyle bir panel var. Dijital bir panel. Burada da bir USB girişi var hemen yanda. Yani bizim makinemiz USB ile çalışıyor. Bu flash bellekle deseni bilgisayardan aktarıyoruz ve bu panelde makineye okutuyoruz. Burada makinaların markalarına göre bu uygulamalar değişiyor ama bizim makinemiz Juki Special. Bu makine için ben işlemi anlatmaya çalışacağım. Disketi takıyoruz. Yani flash belleği takıyoruz. Ve flash belleğin içini okuyabileceğim menüler var. İşte desen seçme, hafıza desenlerini gösterme, disket okuma, kopyalama, düzeltme, silme, birleştirme gibi burada yapılabilen desen uygulamaları var. Şimdi ben burada şunu seçeceğim. Disketten desen almak istediğim için disket oku diyeceğim ve disket şuradan disket oku diyeceğim. Onu da şöyle hemen 3 numaraya geldim. Enter'a basıyorum. Disket oku dedim. Hangi deseni okuyacaksam burada yani bunların hepsi bizim nakış desenlerimiz. Hangisini okuyacaksam şöyle, eğer bu listede gözükmüyorsa page down'la şurada sayfa alt veya üst diye devam ediyor. Sayfa değiştirebiliyorum. Veya eğer bu sayfada desenimi görebiliyorsam ok yönüyle hareket ettiriyorum.
Oradaki ok yönüyle hareket ettiğimde seçili olan deseni Enter'a basarak makinenin hafızasına yüklüyorum. Şimdi ben ikinci sayfadaki bir deseni alacağım. En son yüklediğim desen. Enter'a bastım. Tekrar bastım. Devam etme konusunda beni uyarıyor. Evet dedim. Şimdi deseni bilgisayarın hafızasına aktarıyor. Şu an hesaplama işlemini yapıyor. Hesapladıktan sonra kaydedecek. Evet, onayladım ve kaydetti. USB'den şu an flash bellekten makinenin hafızasına deseni aktarmış oldum. Hemen desen seç diyorum sonraki adımda. Desen seçiyorum. Hatta direkt benim seçtiğim deseni gösteriyor. Yani hangi deseni en son yüklemişsem o deseni gösteriyor. Desenimizin ön izlemesi burada. Bu desen Üniversitemiz Hitit Üniversitesi ve Hitit desenleri biz çalışıyoruz tema olarak. Bu da bir Hitit broşu. Kazılarda bulunmuş. Arkeolojiden bir profesör hocamızın kazıda bulduğu bir broş. Bunun desenini bir çalıştık ve şu anda işleyeceğiz. Şimdi deseni seçmek için yine Enter'la devam ediyorum. Burada da şöyle tekrar göstereyim desen seçimini. Burada ayarları değiştirebilirim. Çevirmek istiyorsam, boyut değişikliği yapacaksam, hatta bir miktar büyütme küçültme yapmak istiyorsam, hani esneme gibi, tekrar desen çalışmak istiyorsam buradan ayarları değiştirebiliyorum. Ama ben şu an hiçbir değiştirme işlemi yapmadan şöyle devam edeceğim. Enter'a bastığımızda her adımı değiştirmek için size seçenek sunuyor. Desen seçimine tekrar dönüp direkt seçeceğim. O işlemleri yapmadan hemen devam ediyorum. Şimdi desenimi bu ekrana alacağım. Desen ön izlemesini burada göreceğim. Ancak önce kasnak ayrımı yapmam lazım. Kasnak ayrımı yapmam için de hangi numara iğneyi kullanacaksam, ben şu an 7 numara iğne kullanacağım. Kasnağımın boşluğunu şöyle kaydırarak göstereyim. Bakın ben panelden kaydıracağım. Desenimin başlama bitiş yönünü nasıl tanımladıysam burada bir işleme alanımı oluşturuyorum. Ben genelde pano çalıştığım için bir çerçeve kenarlığı boşluğu bırakmak istiyorum. O şekilde desen çalışıyorum. Kasnağımı şu ok yönleriyle hareket ettirerek daha hızlı ve daha yavaş hareket etmesini sağlayabilirim. Şöyle ortaya basıyorum. Şöyle göstereyim. Daha hızlı ve daha yavaş. Kasnağıma uygun hareket pozisyonunu, işleme pozisyonuna ayarlıyorum. Sonrasında desenimi panele aktaracağım. Yani ekranımda göreceğim. Nasıl? Şurada bir iğne sembolü var. İğne, enter, enter diyorum ve desen ekranıma geliyor.
Bu desen tek renk bir desen. Hani iğne durup hani stop yok, iğne kes devam ettir uygulamasını yapmayacağım. Tek renk bir desen, direkt işleme yapacağım. Şu an gri görünüyor. İşlemeyi başlattıktan sonra desenin görüntüsü burada işlenen alanlar rengi değişerek görünecek. Nerenin işlendiği. Makineye desenimizi okumuş olduk. Desen pozisyonumuzu tabii şurada birçok uygulama var aslında bu panelde ama ben kabaca desen nasıl işlenir gösterip zaten uygulamaları da bizim rehberliğimizde burada yapıldığı için hepsinin detayına girmek istemedim. Yani şu an onu yapmayacağım. Ne göstereceğim? İğne düzenini nasıl ayarlıyoruz? Desen birden fazla, şu an tek renk bir desen çalışıyorum ama birden fazla renk desen çalışıyor olsaydım şuradan iğneyi seçip düzenle deyip hangisinde hangi renk ipi taktıysam iğne numaralarını buradan değiştirebilirdim. Böyle bir işlem yapabilirim ama ben şu an 7 numarayı kullanıyorum. O yüzden hepsine 7'yi tanımladım. İğne seçimimiz de bu şekilde. Şu kısım yeşil olduğunda desen işlemeye hazırdır. Makinenin altında bir kolu var. Start stop kolu, yani başlama ve durdurma. O kolu çektiğimde makine işlemeye başlayacak. Makine çok gürültülü çalışıyor. O yüzden ben işleme kısmını ayrıca çekip yani sessiz bir şekilde yükleyeceğim.
Evet, desenimiz bitti. Ben tekrar tanımladığım için yeniden başa dönüp işlemeye başlayacaktı. Durdurdum. Şimdi desenimiz bu şekilde. Bakın. Şu iplerini tabii temizleyeceğiz. Çünkü iğnelerin hani desen çalışırken bitirdiğimiz ve bir sonraki noktada başladığımız o basamaklar arasındaki ipler. O ipleri temizlediğimizde desenimiz daha güzel gözükecek. İşlemeyi bu şekilde tamamlamış olduk. Bakın işleme bittikten sonra zaten panelden desen de kayboldu. İşlem bittikten sonra deseni nasıl çıkarıyoruz? Şu iğne Enter'da bu iğnenin mutlaka kırmızı gözükmesi lazım ki kasnağı oynatabileyim. Eğer yeniden desen okumak istersem desen seçip tekrar ilk videonun başındaki işlemleri uygulayabiliyorum. ESC ile çıktım. Desen işleme böyle basitçe bu kadar. Başka uygulamalarda, hani aplike yapım uygulamalarını da fırsat bulduğumda işleyip göstermeye çalışacağım. Herkese kolaylıklar.